Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte takipçimizin verdiği bir desteğiyle oynayacağız. Ama şöyle bir şey var. Verdiği deste bu deste. Destede birincisi Boss Haydut demiş. Bir de varsa Küçük Prens demiş. Benim bildiğim Küçük Prens ve Boss Haydut, pardon aynen Küçük Prens ile Boss Haydut şampiyon ve bir destede birden fazla şampiyon olmuyor diye biliyorum ki öyle. Şimdi Küçük Prens'i alamayacağız. Onun yerine ona benzer prens adında prensesi aldım ben. Yani onun dediği gibi hani iki şampiyon oluyor. İki şampiyon da destede olmuyor. Bir destede en fazla bir tane şampiyon oluyor abi. O yüzden Küçük Prens yerine prensesi aldım. Arkadaşımızın dediği deste böyle. Cellat, Felaket Kulesi. Seviyeler biraz düşük. Neden? Çünkü kasmadım. Yani daha bir şey yapamadık ki. Şuna bak. Hadi yükseltmeyi denesek yetmiyor ki. Neyse ya, kalsın. Şimdi abi iksir ortalaması 4.6, ağır bir deste ama deneyelim. Çok iyi bir deste demiş. Güzel deste demiş. Bakacağız, göreceğiz. Bakalım öyle mi? Tabi biz de oynayabilirsek eğer. Allah cezanı versin. Başlamaya kart yok. Ne yapayım, barbarları mı böleyim? Uf, tam cellatlık. Sakin ol lan. Cibiliyes. Hiçbir şey atmayacağım bu arada. Şanssızlığım. Bir şey söyleyeyim, barbarlar için mükemmel bir pozisyon. Cellat ölme. Cellat. Heh. Kesin alev topu falan gelecek oraya var ya. Yo. Niye böyle bir şey yaptı bu? Prenses şarjlan. Prens şarjlansın birader. Prenses ne? Yalnız Cellat çok güzel vurdu kaleye ya. Gördünüz değil mi abi? Güzel. Yalnız boşuna iksir kullandı şu anda abi. Şu an boşuna iksir kullandı. Hoppala. Boss haydut alır. Boss haydut onu alır aga. Bir daha kullandım. Of, çok güzel. Çok güzeliz be. Sen gidersin oğlum. Sen yaparsın. Yalnız atacağım alev topunu bu arada ya. Zıpla üstüne. Kralsın, oraya zıpla. Bastım özelliği, bir kere daha zıpla. Zıpla zıpla. Allah cezanı versin be. Tüh. Oo. <laughs> Adam var ya deliriyor. <laughs> Oğlum. Çok güzel oldu var ya. Yok vallahi çok sıkıntı olacak abi prens. Ya da koçbaşı. Kesinlikle koçbaşı abi. Aynen. Lan. Abi ben niye böyle yaptım? Çabuk çabuk. Ben onun öyle olduğunu unuttum ha valla. Ama yalnız şu an iksiri az. İksiri az şu an, bir şey yapamayacak bence. Hadi lan.
Ne yapacağız? <laughs> Boss haydi. Vurmasını istemiyorum. Abi neyiz ya? Ya biz neyiz ya böyle? Bir şey yapmayacağım bu arada. Zıpla. Şöyle daha. Aldık aldık. O kule gitti ben. O kule gitti, iyi bakın abi. Ya o kule gitti zaten. O kuleyi boş ver. Zink. Üf. Çok güzeliz. He. Hadi bakayım. Sağ tarafa yoğunlaşacak şimdi. <laughs> Çok güzel. Abi şu var ya, rakibin hamlesini tahmin etme işini çok seviyorum ya. Şöyle bir hadi boş haydutluk pozisyonda var ya. Boş haydutluk bir pozisyonda ama barbarlara bölelim abi. Güzel. Boss haydut gelsin. Tamam. Prenses yavaş yavaş cadıyı avlayalım abi. Ya sol taraf gitti arkadaşlar. Ben sol taraf takmıyorum şu anda zaten. Budur abi. Deste gerçekten güzelmiş bu arada. Deste var ya ama boss haydut. Maçın adamı bence boss haydut. Bence. Çok güzel iş yaptı var ya. Var ya, belki de en iyi şampiyon diyebilir miyiz? Diyemeyiz büyük ihtimalle. Çünkü daha iyisi vardır ya. Oo, bu ne la böyle? Oo, şampiyon kutusu. Ya abi. En sevmediğim şampiyonu verdi ya. Altın şövalyeyi verdi. Bak Küçük Prens olur. İskelet Kral olur. Ondan sonra cuma neydi onun ismi? Neydi onun ismi? Bak şey olur. Neredeydi o ya? İsmi neydi lan? Şu şey vardı ya. Neydi onun ismi? Böyle hani geri çeviriyordu karakterleri. Atılan atışlar falan geri çeviriyordu. Bu, ha keşiş mesela, keşiş. Bak bu da olurdu. Gitti ağzını kırdımın cibiliyesi bana. Heh. Altın şövalye verdi ya. Neyse. Çok güzel. Tamam abi, güzel. Bu videoda boş geçmedi. Ya başta yazarım böyle altın şövalye çıkardık diye. <laughs> Tamam, güzel başladık abi. Fena değil. Fena değil. Şu mesela biz prensesi, pardon prensi abi, ne prensesi ya. Yükseltebiliyormuşuz. Yükselt gitsin. Bari bunu yükseltelim abi. Uf, güzel ya. Ama tek şey yanı uçan kartımız olmaması maalesef.
O da çok önemli değil ya. Yalnız havaya vuran bir tane kartımız var değil mi? Maalesef evet. Havaya vuran tek kartımız var. Barbarları bölerek başlayalım da. Başka başlamaya hamle yok. Ne yapayım anasını satayım? Of, köprüden prenses basabilirdik ya. Senin aklına sonradan geliyor bu tip şeyler. Prenses basalım şimdi abi. Aslında bir alev topu atabilirim ama. Atsam ki? Atmayacağım. Ya da atacağım. Vazgeçtim. Prenses atak yapsın prenses. Yapamayacak. Oo dur, unuttum. Şeyi unuttum. Oradakini görmedim ben. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir fake vereceğim ama yemeyecek bence. Oo beyler gitti. Yandı anam keten helva. Ne yapacağız? İlk önce cellat atacağız. Sağ sola baksın, ondan sonra sola bakmasına gerek yok da. Uf. Kötü başladık. Kötü başladık. Kötü başladık. Ben Mega Şövalye bak. Adamın kartını bilmiyoruz ya. Hepsi bundan dolayı oluyor abi. Hepsi bundan dolayı oluyor. Rakibin kartını bilmediğin zaman abi elindeki en iyi kartı çıkarıyorsun. Bu da kötü sonuçlara yol açıyor işte. Yapacak bir şey yok ama. Ölsün. Cadı ölsün ha. Şimdi soldan gidiyormuş gibi yapacağım diyecektim de. Yalnız, yalnız, yalnız. Sıçra. Bir daha. Öldür onu. Güzel. Elinde iksir olmaması lazım şu anda. Ama iksir var. Çok kötü. Çok güzel. Evet, çok güzel. Özelliğimizi unuttu bence. Senin kafana tasını. Mega Şövalye. Abi Mega Şövalye unuttum. Oo çok güzel. Bu sayede sola gitti. Tamam. Sola aldık beyler. Lütfen. Alamadık deme. Tamam, aldık aldık. <sighs> Çevireceğiz çevireceğiz. Ben inanıyorum. Değil mi? Çeviremeyeceğiz. Mega Şövalye. Oğlum böyle tahmin olamaz ya. Çok güzel tahmin ettik de. Bir işe yaramadı işte. Ama güzel. Güzeldi güzeldi güzeldi. Cellat. Hızlı cellat. Koçbaşı bilerekten attım. Tanklaması lazım oraya bir şeyin ha. Prenses, şu prensesi öldür artık cellat. Ya ağzını kırdımın cellatı ya. Ben de hiçbir şey yaramadı. Lütfen. Lütfen. Tamam.
Ya gene geldi. Ya gel de sinirlenme. Lütfen. Hayır. Abi hayır ya. Bir el yendik, bir el yenildik. Ya şu rakibin kartını tahmin etme özelliği olsa var ya ne güzel olacak. İlk başta yaptığımız o hata var ya. Orada o koçbaşıyı basmayacaktım. Soldan prenses gidip, pardon prenses attıktan sonra sağdan koçbaşıyı ben atmasaydım bu maç böyle olmazdı büyük ihtimalle. Ama deste güzel abi. Deste güzel. Destede ben neyi değiştirsem, mesela değiştirme gibi bir seçeneğim olsa neyi değiştirirdim? Mesela bak, Felaket Kulesi yerine topu alırdım. Örnek olarak barbarlar yerine korumayı alırdım. Çünkü barbarlar falan çok şey abi, gereksiz geliyor. Çünkü özellikle de evrimsiz ya abi. Çok şey geliyor, gereksiz geliyor. İksiri de fazla. Yani bu destede değiştireceğim şey benim Felaket Kulesi ile barbarlar falan olurdu. Büyük ihtimalle Prens'i de değiştirebilirdim. Prens'i de değiştirebilirim. Çünkü koçbaşı var. Onu kullanabiliriz. Barbarlar var. Boss haydutlar yani. Bu kadar yakın hamle gerek yok. Ama deste genel olarak iyi yani. Sizin oynamamı istediğiniz desteler varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Deneriz video içerisinde. Gayet de eğlenceli oluyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.